Komiserim, biz Allah için yaşayan insanlarız. Maide suresi 32. ayet der ki, bir insan öldüren bütün insanları öldürmüş gibidir. Bizim düsturumuz budur.
Düsturun nedir diye mi sordum ben sana?
Hayır yani şimdi benim gibi bir adamın insan öldürmesi imkansız bir şey.
Doğru diyorsun ya bak. Ben onu düşünemedim, kusura bakma.
Ben o yüzden şey yaptım.
Tamam, sen çıkabilirsin.
Gerçekten gidebilir miyim yani?
Evet evet. Çık çık. Ben söylerim amirlerime ya. Adam bana ayette gayet güzel açıkladı durumu derim. Sıkıntı değil.
Komiserim eğleniyorsunuz benimle ya.
Hacı Efendi, sadece soruya cevap ver. Anladın mı? Begüm'le iş ortaklığınız varmış. Gizliyor musunuz?
Evet, böyle olmasını Begüm Hanım istedi. Bizim birçok alanda çalışmalarımız var. Sadece çöp işi değil, çöpköy değil yani. Misal benim Niğde'de muhtelif yerlerde bir sürü
Sadece sorduğum sorulara cevap ver.
Begüm Hanım özellikle saklı kalmasını kimseye söylemememi istedi.
Sebep?
Sebep, Begüm Hanım bizi pek beğenmezdi yani kendine yakıştırmazdı.
Niye o zaman ortak oldu işe? Yani dosyanıza bakıyorum da böyle uzun bir evveliyatınız yok.
Komiserim çöp deyip geçmeyin. Çöp işinde çok para var.
Sadece para diyorsun yani. Hani senle o...
Haşa! Komiserim o nasıl bir laf böyle? Yani ben harama uçkur süzecek bir adam değilim. Bu büyük bir günah. İnsanın bu günah karşısında vicdanı ezilir.
Hani senle o İlhan'ı ezmek için bir araya gelmişsinizdir belki. Onu diyecektim ya.
Komiserim,
Sen niye celallendin böyle?
yok yani ben o kadını hepi topu da 5 kereden fazla görmedim zaten.
Ama son görüşmeniz biraz tatsız geçmiş. Ben öyle duydum.
Begüm Hanım, laflarına dikkat et. Yoksa altında kalırsın. Senin karşında Hacı Selahattin var. Bugüne kadar bayandır dedim, sustum. Gayri susmam, haberin olsun. Ben olmasam orası bir dakika ayakta kalmaz. Bir dakika. Sen bana mecbursun.
Ben sana mecbur muyum? Hı?
Lan, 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 lan. Bırak, bırakın şerefsizlikleri. Bırakın diyorum. Bırak.
Direnme. Böyle mi altında kalırım söylediklerim? Hı?
Tabii ticarette böyle şeyler olağan.
Hacı Efendi, senin olağan dediğin şey kafanı ezmişler kafanı. O zaman varsayalım Begüm'ü öldürmek, o da normal bir şey senin için.
Komiserim ama şimdi yani günahıma giriyorsunuz. Bana iftira atıyorsunuz. Resmen kul hakkı yiyorsunuz.
Eyvah eyvah. Gitti benim cennete giriş bileti. Ne yapacağız? Emin Saruhanlı. Çöpköy'de de ihbarda bulunan sen misin?
Doğrudur. Ben ihbar ettim. Eğer köyümüzde bir kanun kaçağı, bir suçlu varsa onu adalete teslim etmek bizim vatandaşlık vazifemizdir.
Ama geldik baktık. Adam orada yoktu hacı.
Evet yoktu. Doğru. Yani orada bir yanlışlık oldu. Hata kabahat bizde efendim.
Peki Kadir? Aranız bozukmuş. Öyle diyorlar, doğru mu?
Doğrudur komiserim. Doğrudur. Şimdi bu Saruhanlı ailesi biraz karanlık bir aile. Hele Kadir yani deli mayının teki. Elbet siz benden daha iyi bilirsiniz komiserim de. Bu zamanında eniştesini bıçaklamış. 4 sene hapis yatmış. Şimdi burada fırsatçılık, ispiyonculuk gibi olmasın ama beni de kaç kere ölümle tehdit etti. Diyorum ki belki de rahmetli Begüm Hanım'ın kanını akıtan o olabilir.